Hepinize selamlar. Ben Ayşen Gürler. Kuruluş Osman'da Helen karakterini canlandırmaya çalışıyorum. Merak ettiğiniz sorularınız varmış. Ben de onların hepsini gönlümden ne geçtiyse yanıtlamaya çalışacağım. Mükemmel bir dizi. Ee, Orta Asya'dan Balkanlara, oradan bütün dünyaya yayılan muhteşem bir hikayenin başlangıcında ve böyle bir hikayeyi anlatan bir dizide olmak inanılmaz güzel bir şey. Ee, hem Türkiye'nin hem de bütün dünyanın gözleri bu dizinin üzerinde. E, bu da e, bize çok daha fazla bir ayrıcalık getiriyor böyle bir projenin içerisinde olmak. Ee, dünya çok sevdi bu işi. Yani sadece Türkiye değil, dünya çok sevdi. Çünkü galiba onlar sanal kahramanlardan çok sıkılmışlardı. Gerçek kahramanların gerçek hikayesi onları bizler kadar çok daha büyüledi. Duygularımı nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama o kadar güzeldi ki. Ee, öncesinde görüşme aşamam var e, benim burada. E, Eylül'de başlamadan önce bir görüşmek için beni buraya çağırmışlardı. Geldiğimde tamam, plato muhteşem. Ben zaten bir Diriliş Ertuğrul seyircisiydim. Hem de sıkı bir takipçisiydim. Çok seviyordum. Ee, ama bazı şeylerin hani e, çok yaşayan olduğunu düşünmüyorsunuz. Hani bu kadar büyük bir şeyle karşılaşacağımı inanın bilmiyordum. Geldiğimde dokundum, dokununca hani bir rüya görürsünüz ve rüyanızda hayatınızda hiç görmediğiniz insanlarla karşılaşırsınız. Hayatınızda hiç görmediğiniz bir yerdesinizdir. Ben de öyleydim. Tek farkı rüya değildi. Ben uyumuyordum. Her şey çok gerçekçiydi. Her şey o kadar yaşıyordu ki bir anda kafamın şurasından bir şey aydınlanıp bin iki yüzlü, bin üç yüzlü yıllara götürdü beni. Sonrasında ah Allah'ım dedim, ben bu işte olmak istiyorum. İnşallah dedim. Ve sonrasında buradaydım. İlk geldiğim gün gene çok heyecanlandım. Ee, atla ilk girişimiz, işte ondan sonra bütün olayların olduğu bir sahne vardı. Aslında biz üç ay bir eğitim aldık. At, yani çok iyi bir biniciyiz kendimize göre. Ama tabii iş gerçeğe binince o set ortamı, o heyecan, o heyecan zaten insanı böyle pırpır ettiriyordu. Adımı sorsalar e, Ayşen diyemezdim, karakterimi sorsalar <laughs> Helen diyemezdim. Yani o kadar çok heyecanlanmıştım. Önümdeki arkadaş geçti, orada dallar falan vardı böyle, ağaçlar falan vardı. Oradaki ağaç fırladı, arkadan gelen bana çarptı. Ama o, o kadar büyük bir heyecan vardı ki üstümde. İnanın suratımı mahvetse bile o dal, e, anlamadım bile. Sonra baktılar, aa kızarıklık mızarıklık öyle mi? Ha bir şey gelmişti ama oldum. Yani o kadar heyecan vardı ki ne bir sızı ne bir şey, ağaç mı gelmiş, dal mı gelmiş, hiçbir şey fark etmedim. Öyle rüyanın içerisinde çok güzel bir andı. Vallahi Helen karakter aslında evlat olsa sevilmez.
<laughs> Ama galiba onu en çok seven benim. Gerçi sağ olsun seyircimiz de Helen'i sevdiler. O sonuçta kendi inançları doğrultusunda hareket eden bir kadın. Kendi inandığı doğrular var ve onun üzerine hareket ediyor. Hani çok kötü diyemem ee, ama ben çok seviyorum Helen'i. Çok e, gizemli bir karakter ve ben onun gizemini çok seviyorum. Vallahi kıyafetlerimle aşk yaşadığımı söyleyebilirim. <laughs> E, kıyafetim, özellikle yeni gelen kıyafetlerimde bayram çocuğu gibi oluyorum. Böyle bütün arkadaşlarıma gidiyorum. <laughs> Kostümüm, kostümüm, kostümüm diye. Gerçekten çok seviniyorum. Bütün kıyafetlerimi e, çok seviyorum. Ondan sonra şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela ben iki yıldır saç kestirmiyorum. Çünkü Helen'in o saçlarını o kadar çok sevdim ki iki yıldır makas değmiyor mesela saçıma. Erkan Avcı'yla, sevgili Nikolay'la çok güzel anılar biriktiriyoruz. Ee, <laughs> çok seviyorum. Geçen günlerde bir sahnede yükselmişim. Ee, <laughs> aslında normalde çok hani yükselmeyeceğim bir sahneydi. Nasıl içselleştirmişsem o sahneyi bir anda böyle onun şey adrenaliyle bir anda böyle bir çıkış yapmışım. Erkan döndü ki, ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun? Dedim ki vallahi ben de bilemedim. Bir anda ama çok güzel bir sahne olmuş. Aslında ya hani çok belki daha bir doğal oynayıp daha bir sakin oynayacağım belki bir sahneydi o. Kafamda öyle kurmuştum. Ama işte o adrenalinle beraber o bayağı bir yüksek çıkmış. Ama seyrettiğimde çok güzel olmuştu. Sette en iyi arkadaşım, en iyi anlaştığım, hani e, genelde sahnelerimiz bir olduğu için tabii ki Erkan Avcı ama setteki bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. E, Emre Basalan adını zaten herkes veriyordur büyük bir ihtimalle. Setimizin en komik adamıdır. Ee, sevgili Ragıp öyleydi, çok e, çok espritüel bir adamdı. Yani çok çok keyifli zamanlar geçiriyoruz. Sette herkes o kadar birbiriyle uyumlu ki sanki biz tamam iki yıldır e, zaten hani uzun bir ara, uzun bir mesafe iki yıl. Ama biz sanki hepimiz on yıldır, on beş yıldır arkadaşmışız gibi, aynı evin içerisinde büyümüş kardeşlermişiz gibi bir hava var. Ee, ama bu işte Bozdağ filmin o ailesel kavramından çok geliyor galiba. O hepimize yansıdı. Hepimiz abla kardeş, abi kardeş, hepimiz öyle olduk yani. Çok mutluyum. Çok güzel dostluklar biriktiriyorum. Çok güzel anılar biriktiriyorum. Hayatımın hiçbir döneminde unutmayacağım anılar ve dostluklar biriktirdim. Ne mutlu bize. Ne olur bana çok kızmayın ya. <laughs> Ee, bazen çok kızıyorsunuz. Bayağı bir söyleniyorsunuz, söyleniyorsunuz. Ama ondan sonra da altına şöyle güzel bir şey yazıyorsunuz. Orada gönlümü alıyorsunuz tabii ki. Ayşen abla lafımız sana değil Helen'e diye. Başım gözüm üstüne. Ee, sahiplenmenizi çok seviyorum. Çok dikkatlisiniz. Hepimizi bağrınıza bastınız. Sizleri sadece çok seviyoruz. Bunu bilmenizi istiyoruz.